Sayın Başkan, görüştüğümüz bazı vatandaşlar minibüslerin zaman zaman hız yapmasından ve doluluktan kaynaklı olarak şikayetçi olduklarını söylediler. Size de belki böyle şikayetler geliyordur.
Evet.
Sizin bu konudaki düşünceniz, yorumunuz nedir?
Düşünce değil de çalışmalarımızı söyleyeyim. Biz tabii oda yönetimindeki arkadaşlardan iki tanesi bizim sırf bu işlerle görevlidir. Çıkar, sahayı takip eder. Çünkü minibüsçü esnafı arabasını doldurmaya bakar. Doldurdu mu gelip buraya abi ben doldurdum, başkanım bizim bu, bu saatler dolu demiyor. Ya vatandaş o saatleri bize bildiriyor ya da bizim yetkili görevli arkadaşlarımız pik saatler dediğimiz sabah, öğlen, akşam iş çıkışları, bu saatlerde listeye düzenleme yaparız. Yani atıyorum mesela, örnek veriyorum, beş dakikalık bir yerde yoğunluk varsa, araçların arasının beş dakika olduğu bir yerde yoğunluk varsa bunu otomatikman üç dakikalara, dört dakikalara bir sonraki gün müdahale edebiliyoruz. Yani aynı gün aynı listeye müdahale ettiğin zaman bu sefer akşam sıralarla alakalı sıkıntı yaşanıyor. Ama ne yapıyoruz? Bildiğimiz yerlere, dolulukla ilgili konuşuyorum, bildiğimiz yerlere hemen anında müdahale edebiliyoruz. Bakın şu an üniversiteler açıldı. Yalova Üniversitesi şu an aktif faaliyette. Pazartesi günü müthiş bir yoğunluk vardı. Dün müthiş bir yoğunluk vardı. Ama pazartesi günkü yoğunluğa istinaden dünkü yoğunluğu daha rahat kaldırdık. Neden? Sahayı görüp ona müdahale ettik. Yarın daha rahat olacak.
Yani önlem alıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle yani. Ha, yolda şimdi ikinci soruna gelelim. Bu arabaların hızlı gidip yavaş gitmeleriyle alakalı. Şimdi onunla ilgili şöyle söyleyeyim. Biz buradan ayarladığımız dakikalar, her minibüsün belli aralıkları vardır. Bu aralıklarda gitmek zorundalar. Atıyorum mesela trafiğe denk gelmiştir, trafiğe takılmıştır. Minibüsçü bir sonraki yere yetişmek için hızlı gidebilir. Veyahut da trafik çok boştur, durakta bekleme yapabilir. Ama biz bu bunları da günlük saatlere göre ayarlıyoruz. Günün iş yoğunluk, trafik nasıl iş yoğunluğu saatine göre ayarlıyorsak, trafik yoğunluğu saatine göre de araçların gidişini gelişini ayarlayabiliyoruz. Çok kısa bir örnek vereyim yine. Pazar yerinin oradan İskele Meydan dediğimiz yere daha önceden iki dakika, iki dakikada gelmesi gereken yerler var. Ama biz ne yaptık? Günün boş saatlerinde orasını bir dakikaya düşürdük. Yani bu da minibüsün o yolda akıcılık yapmasını sağlıyor.
Minibüsçülere, şoförlerimize sorduğumuz zaman bu konuyu kendilerinin dakika üzerinden çalıştıklarını, geç kalırlarsa ceza yediklerini söylediler.
Evet. Evet.
Yani kendilerini bu şekilde savundular.
Evet. Sistemimiz, sistemimiz o şekildedir. Şimdi biz odadan bildirdiğimiz gitmesi gereken A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına gitmesi gereken dakikaları biz burada geniş geniş veriyoruz. Bakın, bakın burada bir kere müşteri olalım. Biz geniş geniş bu dakikaları veriyoruz. Bu ne yavaş gidebiliyor ne hızlı gidebiliyor.
Dakikasını orada olması.
Dakikasında orada oluyor. Dakikasında o bölgeyi terk etmiş olması gerekiyor. Bakın böyle olunca ne oluyor? Olmasa ne oluyor esasında? Bu sefer arkasından gelen, aynı yere giden arkadaşın hakkına girmiş oluyor. Şimdi bunun da bir cezai müeyyidesi olması gerekiyor. Biz de bu cezai müeyyideyi uyguladığımız zaman insanlar dakikalarına, yani geçiş saatlerine uymak zorunda kalıyorlar.
Sayın Başkan, vatandaşlarımızdan birisiyle görüştük. Kendisi üniversite öğrencisiydi, İstanbul'dan gelmişti. Şöyle bir şikayeti var, size ileteyim. İstanbul'da işte metro, metrobüs, belediye otobüsleri falan kullanılırken işte telefon uygulamaları var. Oralardan da takip ediyorlarmış.
Hı hı.
Kendileri Yalova'yı çok bilmedikleri için diyorlar ki bir telefon uygulaması olursa minibüsler ne zaman geliyorlar, nereye gidecekler daha iyi anlayabiliriz. Bu konuda bir çalışma yapılacak mı? Yani,
Bu, bu konuyla ilgili çalışmayı bundan yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz sene önce Ulaşım Müdürlüğü ile beraber yaptık. Hatta billboardlarda akıllı billboardlar olacaktı. Bizim araçlarımızda G P R S'ler takılıydı. Araç nerede hemen billboardlara bilgi verecekti veya hangi hat nereye gidiyorsa o hattın ismi yazacaktı. Şu kadar dakika sonra bu durakta olacak, bu kadar dakika sonra bu durakta olacak. Bununla ilgili bir çalışma yaptık fakat hani bu bizim onun maliyetinin altından kalkabileceğimiz bir durum olmadı. Bunu Yalova Belediyesi ile beraber ortak bir çalışma yaptık o zaman ama yani o zamanki maliyetler gerçekten çok fazlaydı. Hatta iki tane durağa, üç tane durağa yanlış hatırlamıyorsam bir akıllı durak yapıldı. Onları da zaten kullanılmadı yani. Böyle bir çalışmamız oldu fakat hayata geçiremedik maliyetlerinden dolayı.
yani sizin tek başınıza bunu karşılamanız mümkün değil.
Yok, biz onun imkanı imkanı yok. Yani öyle bir maliyetin altından minibüsçü esnafının kalkmasının imkanı yok yani.
Sayın Başkan, ben engelli vatandaşlarımız hakkında bir soru sormak istiyorum. Engelli vatandaşlarımızın erişilebilirlik konusunda sıkıntılar var. Muhakkak siz de çeşitli derneklerle de görüşüyorsunuzdur.
Evet.
Engelli vatandaşların daha rahat, daha konforlu minibüs yolculuğu yapabilmesi için çalışmalarınız var mıdır? Bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle, bu konuyla alakalı devletin yönetmelikleri var. Şimdi her yıl bir yıl, iki yıl, bir yıl, iki yıl bu erişilebilirlik özellikle minibüs, otobüsler için çalışmalarda bir rampa zorunluluğu var araçlarımızda. Engelli erişimine uygun olmak zorunda bizim araçlarımız. Ama haliyle bu ne oldu? Hükümet bir yıl uzattı, bir yıl daha uzattı, bir yıl daha uzattı. Yani her uzayan yıl, şimdi vatan, ya esnaf olarak da ya nasılsa bu iş uzadı. Biz hani alan arkadaşlarımız var. Şu an yüz altmış yedi tane aracın yüzde altmış beş yetmişinde rahat erişilebilirlik şeyi vardır ya araçlarımıza.
Yani bedensel engelli birisi tekerlekli sandalye.
Tekerlekli sandalye zaten esas ana tema burada. Tekerlekli sandalyeyle araçlara binebilirler. Ama demin de bahsettiğim gibi devlet bu konuyla ilgili yönetmeliği her yıl bir yıl bir yıl uzattığı için yani bunda esnafın da bir mecburiyeti azalıyor aslında. Başka bir örnek daha vereyim ben size. Bakanlardan biri Yalova'ya geldiği zaman biz S T K'larla alakalı bir toplantı düzenlendi. Basına kapalı. Ben o zaman Bakan Bey'e şunu rica etmiştim. İçişleri Bakanlığı'na bağlı, İçişleri Bakanlığı'na biz bunu yazılıda verdik.
İçişleri Bakanlığı'ndan dedik ki kamera zorunluluğu, araçlardaki kamera zorunluluğu, yani lütfen artık ertelemeyin yani. Çünkü aracında kamera takılı çalışıyor, mecbur tuttular. Sonra bir boş bıraktılar. Yani süre uzattılar. Uzayan sürelerde de vatandaş kamerasının ne bakımını yaptırdı, ne işte server'ın çalışıp çalışmadığını kontrol etti. Ne zaman ki başına bir iş geldi vatandaşın veya şoförün, o zaman kamera açma gereksinimi duydu. Biz bunu söyledik, söyledikten sonra bir yıl, bir yıl daha uzattılar. Muhtemelen e, bu, bu dönem en son TÜŞOF'la, yani Türkiye Şoförler Federasyonu ile yaptığımız görüşmede uzamayacağıyla ilgili bize yazı da gönderdiler. Umuyoruz ki engelli erişimine, erişimiyle kamera zorunluluğunun artık uzamasın yani. Uzamasın ki biz esnaf olarak bir şeyler yaptırabilelim esnafımıza, odalar olarak. Yaptıralım ki vatandaş hem engellisi hem kamera zorunluluğuyla biz bu işin altından hep beraber kalkabilelim. Yoksa öbür türlü sen yaptırdın, ben yaptırmadım, benim sürem var. E var adamın süresi var, ona bir şey yapamıyorsun ki.
Yani zorunlu tutulursa uymak zorunda kalacaklar daha iyi olur diyorsunuz.
Kalacak. Tabii. Tabii aynen. Biraz masraflı oluyor bunlar ama yaptık mı bu her zaman şunu söylüyorum. Bakın o kamera özellikle vatandaştan çok benim esnafımı korur. Vatandaştan çok benim kendi esnafımı korur yani.